Şeyhiniz diyor ki Allah'ın lütfu ihsanıyla hepiniz iş güç sahibi olacaksınız. Allah'a inanan insan başkalarına yüz suyu dökmez. Allah'tan başkasına minnet etmez. Gerçeğini anlatıyor. Çalışacaksın, kazanacaksın. Yiyeceksin, yedireceksin. Hayır yapacaksın. Zekatını vereceksin. Fitreni vereceksin. Ya iyi çıkıyor. Nasıl? Çekil. Ya Allah efendim nasıl? Ya şey, tilki hesabı. Adamın birisi ağaca çıkmış da yani akşam olmuş ormanda yolu gidiyor. Kurt kuş başına çıkmasın diye ağaca çıkmış, onun üstünde yatıyor. Bir aslan parçalamış, bir hayvan getirmiş, orada yemiş. Bir de kötürüm tilki varmış da diyormuş ki şu kötürüm tilkiye rızkını nasıl veriyorsun ya Rabbi diye. Kötürüm tilkiye rızkını nasıl veriyorsun merak ediyorum ya Rabbi diye beklermiş. O da gözüne ilişmiş. Merak. İşte aslan getirmiş, payı orada parçalamış. Sütlerin arka tarafında. Bu tarafında tilki yatıyor. Yemiş, artıklarını bırakmış gitmiş. Tilki biraz uzanmakla o artıkları almış, karnını doyurmuş. <laughs> Demiş ki, kötürüm tilkinin rızkını veren Hazreti Allah. Bundan sonra ben çalışır mıyım hiç? Onun dahi rızkını verdin, gördüm işte. <laughs> Benim de rızkımı gönder. Ve hatipten bir ses hitap ediyor. Diyor ki, kötürüm tilki gibi artık bekleme de, aslan gibi payından başkaları artığından istifade etsin. Nasıl? Din-i İslam bu yavrum. Başka türlü anlatanları dinlemeyin. Tasavvuf da bu. Tarikatı çok da ehli tarik de öyle hayatlarını idame ettirirler. Ve yoklukla, ona buna yük olmakla, huve eyvallah. Bunu dervişlik sanıyor. Dervişlik olur mu bu? Rezillik bu. Allah muhtaç etmesin kimseyi.